Kayıp nesil, Birinci Dünya Savaşı sırasında erken yetişkinlik çağına gelen ve savaş sonrası kafası karışık, başı boş bir ruh haline bürünen insanlardan oluşan jenerasyondur. bin sekiz yüz seksen üç ile bin dokuz yüz yılları arasında doğan bu kuşak, endüstriyel devrim sonrası daha okur yazar, tüketimci ve medyaya doymuş toplumlarda büyümüş ancak katı muhafazakar değerleri de sürdürmüşlerdir. Erkekleri Birinci Dünya Savaşı'nda kitlesel olarak seferber edilmiş, kadınlar ise savaşta önemli roller üstlenmiş ve savaş sonrasında kadınlar daha fazla özgürlük kazanmıştır. Kayıp nesil, kültürel değişimlerin öncüsü olmuş ve ilerleyen dönemlerde Büyük Buhran ile İkinci Dünya Savaşı'nın ekonomik etkilerini yaşamıştır. Muhteşem Kuşak. Muhteşem Kuşak bin dokuz yüz bir ile bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında doğan ve Birinci Dünya Savaşı sonrası ile Soğuk Savaş'ın başlangıcına kadar olan dönemde yetişkinliğe erişen kişileri tanımlar. Büyük Buhran ve Dünya Savaşları ile büyüyen bu nesil İkinci Dünya Savaşı'ndan da etkilenmiştir. Savaştaki fedakarlıkları, teknolojik yeniliklere tanık olmaları ve sonrasında yaşanan ekonomik büyüme ile toplumsal dönüşümler bu kuşağın öne çıkan özellikleridir. Baby Boomers ve Sessiz Kuşağın da ebeveynleridirler. Sessiz Kuşak. Sessiz Kuşak bin dokuz yüz yirmi sekiz ile bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında doğan nesildir. Büyük Buhran ve İkinci Dünya Savaşı gibi tarihi olaylar nedeniyle nüfusları görece küçüktür. Bu kuşak Kore Savaşı'nda savaşanları da içerir. Gençliklerinde geleneksel ve uyumlu olarak nitelendirilseler de Sivil Haklar Hareketi ve bin dokuz yüz altmışların kültür liderleri arasında yer alarak önemli sosyal değişimlere öncülük etmişlerdir. bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz altmışların rock and roll müziğini yaratmışlardır. Çoğunlukla en büyük kuşak ya da kayıp kuşağın çocukları olan sessiz kuşak, X kuşağı ve Baby Boomers'ların da ebeveynleridirler. Bu kuşak genellikle sessiz olarak adlandırılsa da yaşadıkları dönemin önemli sosyal ve kültürel dönüşümlerine katkıda bulunmuşlardır. Sessiz olarak adlandırılmalarının sebebi toplumsal normlara uyum sağlama eğilimleridir. Baby Boomers. Baby Boomers ya da yaygın kullanımıyla Boomers, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında doğan nüfus artışını ifade eder. Bu dönemde özellikle Batı'da ekonomik refahın artması ve teknolojik ilerlemeler sayesinde nüfus hızla arttı. Boomer kuşağı, Soğuk Savaş döneminin politik ve kültürel değişimlerini, bin dokuz yüz altmışların karşı kültür hareketlerini ve bin dokuz yüz yetmişlerin ekonomik zorluklarını yaşadı. Eğitimde önemli reformlar gördüler ve genişletilmiş devlet yardımları ile yetiştiler. Emeklilik dönemlerine ulaştıklarında gelişmiş ülkelerdeki en büyük nüfus grubunu oluşturuyorlardı. Onların yaşamı ve kararları sosyal normlar ve politik eğilimler üzerinde büyük etkiler bıraktı. X kuşağı. X kuşağı yaklaşık olarak bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında doğan bireyleri ifade eder. Bu kuşak toplumsal değerlerin hızlı bir dönüşüm içinde olduğu bir dönemde büyüdü. Anahtarı kapıda bulan çocuklar olarak da bilinirler çünkü çocukluklarında sıkça evde yalnız başlarına vakit geçirdiler. Karakter olarak tembel, şüpheci ve tatminsiz olarak nitelendirilirler. Y kuşağı.
Milenyumlar. Y kuşağı olarak da bilinen milenyum nesli bin dokuz yüz seksen bir ile bin dokuz yüz doksan altı arasında doğan kişileri kapsar. İnternetin yaygınlaşmasıyla büyüyen ilk nesil olarak dijital teknolojilerle iç içe bir yaşam sürerler. Ekonomik zorluklar ve yüksek eğitim borçları ile mücadele etmek zorunda kalan bu nesil iş hayatında anlamlı kariyerler peşinde koşar ve çalışma yaşam dengesine büyük önem verir. Geleneksel değerlere ve kurumlara karşı daha eleştirel yaklaşımlarıyla bilinirler ve toplumsal değişime önem verirler. Z kuşağı. Z kuşağı bin dokuz yüz doksan altıdan iki bin onların başına kadar doğan ve teknolojiyle iç içe büyüyen bir nesildir. Bu kuşaktakiler özellikle internet ve mobil teknolojilerle büyüdükleri için dijital yerliler olarak tanımlanırlar. Hayatlarının her alanında teknolojiyi aktif bir şekilde kullanırlar. Eğitimden sosyalleşmeye, alışverişten eğlenceye kadar her şeyi çevrim içi platformlar üzerinden gerçekleştirirler. Z kuşağı aynı zamanda bilgiye hızlı erişim, çoklu görev yapabilme ve küresel sorunlara karşı duyarlılık gibi özelliklerle de öne çıkar. Sosyal medya bu kuşağın kendini ifade etme ve düşüncelerini paylaşma biçimini şekillendirirken aşırı ekran süresi ve siber zorbalık gibi sorunlarla da mücadele etmek zorunda kalmaktadırlar. Çevre, eşitlik ve sosyal adalet gibi konularda oldukça bilinçli olan Z kuşağı aktivizmde de aktif bir rol oynamaktadır. Fakat bu kuşak aynı zamanda artan bir yalnızlık ve anksiyete seviyesiyle de karşı karşıya. Bu da onların ruhsal sağlıkları üzerinde önemli etkiler yaratmaktadır. Genel olarak Z kuşağı teknolojiye olan hakimiyetleriyle, sosyal sorunlara duyarlılıklarıyla ve kendilerine özgü kültürel değerleriyle tanımlanır. Alfa kuşağı. Alfa kuşağı iki bin onların başında başlayan ve iki bin yirmilerin ortasına kadar süren doğum yıllarını kapsayan Z kuşağının ardından gelen nesildir. Tamamen yirmi birinci yüzyılda doğan ilk kuşak olan Alfa kuşağı genellikle milenyum ve Z kuşağının çocuklarıdır. Dünya çapında düşen doğurganlık oranları ve Covid on dokuz pandemisi sayılarını etkilemiştir. Teknoloji, sosyal ağlar ve yayın hizmetleri çocuk eğlencesine giderek daha hakim hale gelmiştir. Eğitimde ve hayatın diğer alanlarında teknolojinin kullanımındaki değişiklikler bu kuşağın önceki kuşaklara göre erken öğrenme deneyimlerini önemli ölçüde etkilemiştir. Ayrıca ekran süresi, alerjiler ve obezite ile ilgili sağlık sorunlarının iki bin onların sonlarında giderek yaygınlaştığı gözlemlenmiştir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.